Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün sizlerle birlikte Trispi Trospi görevi yapacağız. Başlayalım. Bak arkadaşlar, arkadaşımdan bir şey öğrendim. Hani birlikte oynadık ya, parkur yaptık. Bu B, B'ye basınca bebeğe Neymar'a e, mesaj göndermişsiniz diyor Toprak. Sonra siz Neymar arıyor. Teşekkürler diyor. Bak sakın inanmayın. Zaten e, sarı yerde ismi yazıyor. Bak bununla konuşunca Neymar'a mesaj gönderiyormuş. Yalan. Bak Junior yazıyor. Hokus pokus. Şimdi başlayalım. Selam, harika bir görev mi arıyorsunuz? Sanırım gereken şeyin bende. Hadi yarın koca ev içinde karting, köstebek madenleri içinde Flipping Moles. Oh, daha sonra. Tamam, başlayalım. Yerler lav görevine hoş geldin. Yere dokunursan can kaybeder ve bir önceki denetim noktasına geri dönersin. Canların yenilemeyecek. Bu yüzden onları dikkatli kullanmalısın. Buradaki mavi ayılar dokunduğunda etkin duruma gelen denetim noktalarıdır. Amaç ölmeden bana ulaşmak. İyi şanslar. Tamam, bunu yapalım arkadaşlar. Bak buraya yanlış, buradan gitmek. Şöyle yapalım. Şimdi şu yıkılmış ağacın üstüne atlıyor. Abo! Can gitti. Bakın arkadaşlar, karakterim güzel olmuş mu? Bir tane bulut aldım. Tamam canım. Ay ay. Uf, son anda gördünüz mü? Ya ama neden oluyor? Ya ama hı. Şimdi başaracağım. Başaracağım. Şöyle.
Buzların üstünden geçelim. Tamam, şimdi buraya geldik. Bak, Trispitoros'u gördünüz mü şurada? Tamam. Bak, mavi ayılara dokununca çek boyut alıyorsunuz. Yani ölünce o yerden başlıyorsunuz. Yaptık arkadaşlar. Hop. Ops. Arkadaşlar sonunda yaptık. Sonunda yaptık. Sonunda yaptık. Yaptık be. Heh. Tamamladık ay görün. Geri dön. Arkadaşlar yaptık sonunda. Bakalım kaç kupamız. Hmm. İki. İyi. Ben onunla pelerin alacağım. Arkadaşlar şimdi videomuz bitti. Ee, ve görüşürüz. El de sallayayım size. Ee, bye bye.